İnşirah Suresi mesajı: şüphesiz zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Peygamberimizin borç duası: Allah'ım, kederden ve üzüntüden sana sığınırım. Acizlikten, tembellikten ve korkaklıktan sana sığınırım. Borç yükü altında ezilmekten ve insanların baskısından sana sığınırım. Tevekkül hadisi: Peygamberimiz buyurdu ki, eğer Allah'a hakkıyla tevekkül etseydiniz, kuşları rızıklandırdığı gibi sizi de rızıklandırırdı. Onlar sabah aç çıkar, akşam tok dönerler. İnşirah mesajı: Rabbin yükünü hafifletir, kalbini genişletir. Sıkıntı geçicidir, rahmet kalıcıdır. Borç duası: Allah'ım, beni helal rızıkla zengin eyle. Haramdan uzak tut, kimseye muhtaç etme. Lütfunla borçlarımı ödeyebilmeyi nasip et. Tevekkül hadisi: kim Allah'a dayanırsa, Allah ona yeter. O, umulmadık yerden kapılar açar. Yeter ki kul güvenmeyi öğrensin. İnşirah mesajı: kalbin daraldığında bil ki ferahlık yakındır. Her yükün ardında bir hafiflik saklıdır. Borç duası: ey rızık veren Allah'ım, darlığımı genişliğe çevir. Beni borç yükünden kurtar, huzur ver. Tevekkül hadisi: Resulullah şöyle öğretti, önce tedbir al, sonra Allah'a güven. Kul elinden geleni yapar, sonucu Rabbine bırakır. İnşirah mesajı: yükün ağırsa, bil ki taşıyabileceğin kadardır. Allah kuluna gücünün üstünde yük vermez. Borç duası: Allah'ım, kalbimdeki sıkıntıyı gider. Geçim darlığını ferahlığa çevir. Borçlarımı ödeyip huzur bulmayı nasip et. Tevekkül hadisi: gerçek tevekkül, kalbin Allah'a tam güvenmesidir. Korkular azalır, umut çoğalır. Çünkü dayanak Allah'tır. İnşirah mesajı: Rabbin seni terk etmedi. Yaşadığın her zorluk seni ona yaklaştırır. Borç duası: ey kapıları açan Allah'ım, rızık kapılarımı hayırla aç. Beni borçtan, darlıktan kurtar. Tevekkül hadisi: Allah kuluna kafidir. Bu söz müminin gücüdür. İmkansız görünen yollar açılır. Çünkü kudret ona aittir. İnşirah mesajı: sabırla bekleyen, rahmetle karşılaşır. Zorluk sabrın içinden geçerek biter. Borç duası: Allah'ım, helal kazanç nasip et. Bereket ver, israfı uzaklaştır. Borçlarımı kolaylıkla kapatmayı nasip et. Tevekkül hadisi: kul tevekkül ettiğinde kalbi huzur bulur. Sonucu Allah'a bırakmak yükleri hafifletir. İnşirah mesajı: her sıkıntı, ardından bir genişlik taşır. Allah dilerse bir anda kapılar açılır. Borç duası: ey merhametlilerin en merhametlisi, beni kimseye muhtaç etme. Borçlarımı hayırla bitirmeyi nasip eyle. Tevekkül hadisi: Resulullah buyurdu ki, dua müminin silahıdır. Tevekkül ise kalkanıdır. Kul dua eder, Allah takdir eder. Kalbin kırık bile olsa, dua ettiğin sürece Rabbinle arandaki bağ kopmaz. Bu video, senin kalbine dokunduysa, yorumlara bir amin bırak.
İzlediğin için teşekkür ederiz. Kalbin huzur bulsun, yolun rahmetle dolsun. Abone olmayı ve paylaşmayı unutma. Allah'a emanet ol.